Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu dünya meşgalesi içerisinde zaman zaman ihmal ettiğimiz önemli bir husus vardır. O da Allah Celle Celaluhu'ya tövbe ve istiğfar hususunda ihmalkar davranmaktır. Yüce Rabbimiz Tahrim suresinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle, samimiyetle, ihlasla tövbe ediniz. Alimlerimiz tövbenin kabulünü üç şarta bağlamışlardır. Birincisi, işlemiş olduğu günahı terk etmesi gerekir. İkincisi, işlemiş olduğu günahtan dolayı pişmanlık duyması gerekir. Üçüncüsü, bir daha işlememek için elinden gelen bütün gayreti sarf etmesi gerekir. Şayet kul hakkı ile ilgili bir yanlışı varsa, bir günahı varsa ondan ya helallik almalı ya da o hakkı kendisine iade etmelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ya eyyuhen nasu tubu ilallahi vestagfiruh. Ey insanlar! Allah'a tövbe edin ve ondan bağışlanma dileyin. Fe inni etubu fil yevmi mi'ete marra. Ben günde yüz defa Allah'a tövbe ediyorum. Gelmiş geçmiş günahları affolmuş olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günde yüz defa tövbe etmesi bizler için çok güzel bir örnektir. Bizler de asgari bir şekilde günde yüz defa Allah'a tövbe etmeli, ondan bağışlanma dilemeliyiz. Rabbim bizleri kendisine çokça tövbe eden ve ondan bağışlanma dileyen kullarından eylesin. Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.